Selamlar değerli dostlar, kanalıma hoş geldiniz. İnşallah iyisinizdir. Ben de çok iyiyim. Bugün sizlerle birlikte Doruk'taki Beyin kanalını irdeleyeceğiz, işleyeceğiz. Kendisi gerçekten epey çalışkan, pek çok videolar hazırlıyor. İsminden de anlayacağınız gibi kendisi Doruk'taki Beyin ve e, kendisi Doruk'ta olduğu için biz hani yamaçlardayız, kıyıda köşedeyiz. Ve böyle bir prezentasyonu var. Kendisi bütün olayları çözmüş, değerlendirmiş. Ben de kanalına takılıyorum. Yeni şeyler öğrenmeye çalışıyorum. Birçok sorular soruyorum. Ee, bakalım bu arkadaş kitabı nasıl okuyor, nasıl değerlendiriyor ve neye binaen game over demiş onu anlayacağız. Yani game over dediğine göre herhalde bu bir oyun ve bu oyun bitti diyerek böyle bunu e, sonlandırmış. Demiş ki artık din denen şeyin ipliğini pazara çıkarıyoruz. E, oyunu bitiriyoruz. Bundan sonra artık kimse kafasına göre din hakkında konuşamayacak, yorumlayamayacak. Çünkü biz meseleyi çözdük ve herkese artık deşifre ediyoruz gibi bir e, yoruma gitmiş diye düşünüyorum bu Game Over'dan. E, kendisi belden aşağı vurmayı çok seviyor. Sert cümleler kuruyor, sert başlıklar açıyor. E, tabii bu onun kendi üslubu. Bizi ilgilendiren tarafı e, hazırladığı videolardan ne gibi sorular çıkarabiliriz? Kendimizi nasıl geliştirebiliriz? Bunu bunu değerlendirmek lazım. Yani ben Doruk'taki beyin falan değilim. Ben bir öğrenciyim. Kendime böyle bakıyorum. Yeni şeyler öğrenmeye çalışıyorum. Yeni şeyleri değerlendirmeye çalışıyorum. Ve etrafımdaki insanlar üsluplarına, tarzlarına, tekniklerine bak bakmaksızın bana ne, nasıl faydalı olabilirler? Ben böyle bakıyorum bu konuya. Benim için bu bir e, kavga, bir gürültü, işte ben daha iyi bilirim, sen mi iyi bilirsin? E, böyle o egoyu yapmaya hiç gerek yok. Önemli olan burada bilgiyi güzel bir şekilde paylaşmak diye düşünüyorum. Ben de bu sayfaya takılıyorum dediğim gibi ve birçok yorumlar yazıyorum. Yeni şeyler söylemeye çalışıyorum. Bazen dikkate alınıyor, bazen tartışmalar çıkıyor, bazen de kestirip atılıyor. Bu eleştireceğim videoda da aynı şekilde oldu. Bazı arkadaşlar bir şeyler yazmışlar. Tabii benim yazdığım uzun olduğu için belki dikkate alınmamıştır. Bir arkadaş bana bir cevap yazdı, onu da değerlendireceğim. Ee, videosu e, Kasas suresinin yirmi birinci ayetinden itibaren Musa Aleyhisselam'ın başından geçen evlilik kıssasıyla alakalı. Biliyorsunuz kasas kıssa demek, kıssalar demek. Sanırım çoğul olması lazım bunun. Ve e, Hazreti Musa'nın evli, nasıl evlendiğiyle ilgili anekdotlar da burada düşmüş. Arkadaş bu bölüm buradaki e, anekdotları, bu kıssayı değerlendirerek bir takım çıkarımlar yapmış. Diyor ki, yani videosunun başlığı aynen şöyle. Videosuna da iki tane kız resmi koymuş. Şakalı bir dille ele almış. Diyor ki ben evleneceğim erkeği kendim seçerim diyen kadın, Kur'an sana alırsın babayı diyor. Tabi burada alırsın babayı derken E, kıssaya da inceden bir gönderme yapmış. Kendisi Doruk'taki beyin olduğu için gerçekten ince bir beyin manevrası var orada. Birazdan göreceğiz. Şimdi e, şöyle yapalım. Ben tabii kendi iddialar, videoyu baştan sona oynatmayacağım. Kendi iddialarını not aldım buraya. Ve kendi e, iddialarını tekrar değerlendireceğiz. Önce bir ayeti kısaca okuyalım hızlıca. E, Estağfirullah. Böylece oradan korku içinde çevreyi gözetleyerek çıkıp gitti. Rabbim zalimler topluluğundan beni kurtar dedi. Burada Hazreti Musa'nın Musa bir olaya karışıyor, bir kavgaya karışıyor ve kavganın neticesinde bir kişiyi öldürüyor e, isteksizce ya da işte vesaire. Onda adı ayrıca değerlendirilebilir. Ve şehirden kaçmak zorunda kalıyor. Şehirden kaçmak zorunda kaldıktan sonra beni bu zalimler topluluğundan kurtar diyor. Ee, Medyen'e doğru yöneldiğinde de umarım Rabbim beni doğru bir yola yöneltip iletir dedi. Medyen suyuna vardığında su almakta olan bir insan topluluğu buldu. Onların gerisinde de hayvanları su başına götürmekten çekinen iki kadın buldu. Dedi ki bu durumunuz ne? Çobanlar sürülerini sulamadıkça biz sürülerimizi sulayamayız. Babamız yaş, yaşı ilerlemiş bir ihtiyardır dediler. Hemencecik onların sürülerini suladı. Sonra yine bölgeye çekilerek dedi ki Rabbim doğrusu bana indirdiğin her hayra muhtacım. Çok geçmeden iki kadından biri utana utana yürüyerek ona geldi. Babam bizim için sürüleri sulamana karşılık sana mükafat vermek üzere seni davet etmektedir dedi. Bunun üzerine ona gelip de olup biteni anlatınca o korkma dedi. Zalimler topluluğundan kurtulmuş oldun. O kadınlardan biri dedi ki ey babacığım onu ücretli olarak tut. Çünkü ücretli tuttuklarının en hayırlısı gerçekten o kuvvetli, güvenilir biridir. Babaları dedi ki doğrusu ben sekiz yıl bana hizmet etmene karşılık olmak üzere şu iki kızımdan birini seninle sana nikahlamak istiyorum. Şayet on yıla tamamlayacak olursan artık o da senden. Ben sana zorluk çıkarmak istemem. Beni de inşallah salihlerden bulacaksın. Musa dedi ki bu benimle senin aranda olan bir anlaşmadır. Bu durumda iki süreden hangisini yerine getirirsem artık bana karşı bir haksızlık söz konusu olamaz. Allah söylediklerimize vekildir. Böylelikle Musa süreyi tamamlayıp ailesiyle birlikte yola koyulunca Tur tarafında bir ateş gördü. Ailesine siz durun, gerçekten bir ateş gördüm. Umarım ondan ya bir haber ya da ısınmanız için bir kor parçası getiririm dedi. Şimdi kısa e, ayetler kısaca bu şekilde. Arkadaş bu ayetleri okumuş. Artık nasıl okumuşsa buradan böyle bir bir takım sonuçlara varmış. Ben iddialarını şöyle kendi diliyle yazdım. Bu tırnak içine aldığım kısımlar kendi videosunda dile getirdiği şekilde. Ben linki paylaşacağım. Sizler de videonun altından linke ulaşıp videoyu arkadaşın nasıl bir değerlendirmede bulunduğunu e, e, işitebilirsiniz.
Diyor ki iddialarını şu şekilde sıralayabiliriz dedim. Bir, kızı bu adam gayet güçlü bir adam. Biz bunu para karşılığı tutalım diyor. Babası onu iplemiyor ve onu satın, onu satıyor. Yani iplememe, satma böyle bir argo bir üslubu var arkadaşın. Tabii ben cevabını verdim. Diyorum ki kız bu adam gayet güçlü, bunu tutalım mı diyor. Elbette öyle demiyor. Kasas yirmi altıda babacığım onu ücretle tut. Herhalde ücretle tuttuklarının en hayırlısı güçlü ve güvenilir olan bu adam olacaktır diyor. O halde uygun bir dille Musa Aleyhisselam ile evlenmek istediğini dile getirdiğini neden anlamıyoruz? Utangaç bir kızın yabancı bir erkek için babasına bu adam bulunacak en iyi, güçlü, güvenilir kimsedir demesi düpedüz bu anlama gelmiyor mu? Kızın Musa Aleyhisselam ile konuşmaya gittiğinde utanmasından utangaç, çekingen bir kişiliğe sahip olduğu bilgisini de okuyabiliriz. Elbette babasının da bu durumu anladığı aşikardır. Babasının teklifini Musa Aleyhisselam'a götürmesi kızın babasına konuşmasını takip eder. Yani olaylar birbirini takip ediyor. Kız önce e, utanarak Hazreti Musa'ya gidiyor, arkasından babasına gidiyor. Baba bu e, kişiyi tutalım, o güvenilir birisi diyor. Babasına bir anlamda Hazreti Musa'yı övüyor ve buradan da kızın ince bir şekilde onunla ondan hoşlandığını babasına ifade ettiğini söyleyebiliriz. Zaten burada arkadaşım, bir arkadaşım itiraz etti videoya. Dedi ki yani bu dedi bir şekilde işte kızın gönlü vara getiriyorsunuz falan dedi. Yani konuyu bir şekilde kızın gönlü varmış da biz o gönlü üzerinden hani meseleyi bağlıyormuşuz gibi falan yorumladı. Oysa biz yani ben de şöyle söyledim ona. Dedim ki bugün Medyen'e git. Medyen'e gittiğinde Bedeviler hala orada hemen hemen aynı şekilde yaşıyorlardır. Ve oradaki be- Bedevilere e, kendi kültürlerini, anlayışlarını bir sor bakalım nasıl. Yani bir, bir Bedevi bir adam, yaşlı bir adamın kızı utangaç, ha, e, haysiyetli, namuslu şey bir kız, böyle düzgün bir kız. E, tabii Musa peygamberin eşi yani bu. Hani öyle alelade birisi olduğunu da düşünemeyiz bu anlamda. Hani öyle bir yapısı olması gerekir. E, şimdi böyle bir insan babasına gidip baba bu çobanı biz tutalım, o güvenilir birisi, daha iyi birisini bulamayız demesi hal diliyle, ince bir dille onunla evlenmek istediğini babasına bir anlamda söylemesi demektir. Çünkü utangaç bir kız çıkıp da baba ben bu adamla evlenmek istiyorum demez. Babası da durumu anlayıp e, konuyu bir şekilde bağlıyor. Şimdi bu babasının kızını satması anlamına gelir mi? Babanın kızı satması demek başlık parası demek açıkçası. Şimdi oraya da geleceğiz zaten. Yani başlık parası İslami İslam hukukuna uygun değildir. İslam hukukunda mehir vardır. Birazdan geleceğim. İkinci iddia.
İki kızın hayatına birden on yıl boyunca ipotek konuyor. Yani öyle bir şey anlamış ki arkadaş, sanki hangi kızla evleneceği belli değil. on yıl boyunca iki kız da oturacaklar, Hazreti Musa'nın karşısında bekleyecekler ve onuncu yılın tamamlanmasının ardından kızlardan bir tanesi seçildiğini anlayacak ve diğeri de on yılını böylelikle kaybedecek. Yazık yani, böyle bir yorumu var arkadaşın. Ben, ben tabii değerlendirmemi yaptım. Musa Aleyhisselam süresini tamamlayınca ailesiyle yola çıktı. Bekleyin, ben bir ateş gördüm. Belki size, size ısınmanız için bir ateş getiririm dedi. Demek ki Musa peygamber zaman içerisinde çoluğa çocuğa bile karıştı. Yani siz dediğine göre yanında bir tane eşi olması gerekiyor teknik olarak. Çoğul konuştuğuna göre biz burada e, üçten fazla kişi olduğunu, Arap diline göre de söyleyeyim, üçten fazla kişi olduğunu idrak ediyoruz. Yani Hazreti Musa bu on yıl içerisinde evlenmiş. Yani teklif yapıldıktan, evlilik akdi gerçekleştikten sonra çoluğa çocuğa karışmış ve çocuklarıyla beraber bu sekiz on çocukları da artık kaç yaşındaysa onlarla birlikte yolculuğa çıkmışlar ki daha e, e, giderken siz burada bekleyin, size ısınmanız için bir ateş getirebilirim diyor. Bu da bunun delilidir. E, yani kimse kimsenin süresini tamamlamasını falan beklemiyor. Yani diğer kızla hiçbir alakası yok bunun. Hatta evlenmek isteyen kız bile başından beri belli. En önemli noktalardan bir tanesi bu. Yani burada zannediyor ki arkadaş iki kızdan hangi kız? Yani o zaman bir olasılık iki kızdan birini evlendiririm dediğine göre o zaman on yıl tamamlandığında bu kızlardan birisi seçilecek gibi bir anlam çıkarmış arkadaş. Oysa iki kızdan, yani ayetler şu şekilde gelişiyor. İki kızdan biri utana utana Musa'ya geldi. İki kızdan biri ey babacığım dedi. Onu ücretle tut dedi. Bu iki kızımdan birini seninle evlenmek istiyorum dedi. Demek ki bu iki kızdan kimin Musa Aleyhisselam ile evlenmek istediği başından sonuna kadar bellidir. Gerçekten de böyle. Yani e, şimdi anlatıcının dilinden, yani Kur'an-ı Kerim Cenab-ı Allah'ın dili olduğuna, kelamı olduğuna göre onun dilinden iki kızdan biri ilk başta Musa'ya geldi. Yani baba henüz konuşmadı. İki kızdan biri ifadesini kullanan, biz okuyucuya anlatan anlatıcı burada. Daha sonra iki kızdan biri ey babacığım onu ücretle tut dedi. Yine iki kızdan birisini bize bu kitabın müellifi işaret etti. Ardından da bu iki kızımdan birini derken baba hangi kız olduğunu ifade etti. Tabii ki bu babaya bu sözü söyleten yine kitabın müellifi kendi diliyle söyletmiş. Yani bu iki kızdan hangi kızın gerçekte en başından beri kim olduğu, evlenmek istedi, iste, isteyen kişi kimliği belli. Burada bir sürpriz yok. Kızın utangaç olduğu ikinci aşamadan da anlaşılıyor. Babasına gidiyor, e, Bir uygun bir dille ifade ediyor. İlk başta utanıyor ve en sonunda da e, babası şu kızım diyor bir anlamda. Dolayısıyla burada e, hatalı bir yani ipotek konuyor falan böyle. Yani kadının da mal olmasıyla ilgili bir göndermesi var inceden. Yani e, kadın İslam hukukunda bir mülk olarak algılanıyor gibi bir düşünce var. Şimdi ben onda, ona da geleceğim. Üçüncü aşama, anlaşma Musa ile baba arasındadır. Kızları ilgilendirmiyor diyor. Yani erkekler kendi aralarında konuşuyorlar. Babası da kızını satıveriyor gibi. Şimdi şöyle yapalım. Anlaşma nasıl gerçekleşiyor? Bir de buna bakalım. Gerçekten konu sadece Musa aleyhisselam ile kızların babasının meselesi mi? Yani sadece iki kişi, iki erkek arasında mı geçiyor? Hayır, elbette hayır. En başında iki kızın çobanlık konusunda acemi olduklarını ve babalarının ihtiyar olması sebebiyle hayvanları güdemiyor olduğunu anlıyoruz. Yani bu aile zaten zor durumda olan bir aile belli yani. Yani Musa Aleyhisselam'ın yardımına gerçekten ihtiyacı olan bir aile olduklarını anlıyoruz. Ardından Musa Aleyhisselam yirmi dördüncü ayette Rabbim doğrusu bana indirdiğin her hayra muhtacım şeklinde dua ediyor ve çağrıldığı evde kendisine yapılan teklifin Allah'tan gelen bir hayır olduğunu anladığını da söylememiz yanlış olmaz. Yani Hazreti Musa bu duayı ettikten sonra duası Cenab-ı Allah tarafından kabul ediliyor. Hem kendisine ihtiyaç duyulan bir ev hem de kendisine ihtiyaç duyduğu bir sığınak bulmuş oluyor böylece. Ve burada karşılıklı dayanışma ortamı içerisinde, şimdi oraya da geleceğim, karşılıklı dayanışma ortamı kuruluyor. Bir aile inşa edilirken Hazreti Musa'nın becerikliliği, kimliği e, ve e, nasıl diyeyim çobanlığı, çobanlık konusundaki deneyimi aile tarafından e, satın alınıyor bir anlamda. Diğer taraftan da aile artık iki tane kızı var, evlenememişler, işlerini göre yürütemiyorlar, baba ihtiyar öldü ölecek ve kızlar bir anlamda yetim kalacaklar. Öksüzler zaten, anneleri ortada yok anladığımız kadarıyla ve böyle bir ortam içerisinde iki e, birbirine ihtiyaç duyan insan grubu, insan, iki birbirine ihtiyaç duyan taraf karşılaşıyorlar. Bunun ince o, oradaki o hikmetli şeyi görmek lazım ki bu ayeti anlayalım. Yani öyle affedersiniz ama ayeti böyle işte iki kişi arasındadır, şöyledir, böyledir, yarım yamalak okumakla Kur'an-ı Kerim'in anlaşılması mümkün değildir. Yani eğer gerçekten doruktaki bir beyinsen o zaman doruktaki bir beyne yakışır e, şekilde ayetleri okuman icap eder. Şimdi şöyle bir bakınca birbirlerine ihtiyaç duyan iki taraftan bahsediyoruz. Anlaşma bütün çaresizlikleri gidermiştir. Musa aleyhisselam sığınabileceği bir yer ararken aile kurma fırsatı buluyor. Diğer tarafta iki kız ve bakamadığı sürüsüyle beraber yaşlanan bir baba çalışkan, güçlü, dürüst bir damat buluyor.
Hayvanların bakım işi ise Musa peygamberin sunabileceği tek seçeneği ve temelde bütün herkesin hayrına olan bir iştir. Yani Hazreti Musa bu ailenin sürüsüne baktıktan sonra, aileyi sahiplendikten sonra bütün aile kalkınmış oluyor. Yani kızlar bu zorlu işin üstesinden gelmek durumunda kalmıyorlar ve bu durumun Hazreti Musa'nın sırtlanması evlendiği eşinin hayrına olmakla beraber diğer herkesin hayrınadır. Yani burada iki kişinin arasındaki bir mesele gibi konuyu e, e, anlamaya çalışmak şeyden uzak, yani samimi bir okuma biçiminden uzak açıkçası. Dördüncü iddiaya gelelim. Kız sekiz yıllık emek karşılığında mal gibi satılıyor. Tabii ki yani dediğim gibi kadın bir mülkiyet e, şeklinde ifade ediliyor. Bu hala bizim maalesef bazı bölgelerde e, bazı kabile toplumlarında hala geçerli, yani başlık parası kültürü hakim ve burada arkadaş olayı biraz oradan görmeye çalışıyor. Yani Musa peygamber babasına başlık parası ödemiş gibi ama az önce açıkladım. Ee, Musa peygamber bütün ailenin yararına, yani hem eşinin hem eşinin kardeşinin hem e, kayınbabasının hem kendisinin yararına olan bir hizmet ortaya koyduğu için bunun e, sadece e, işte bir başlık parası şeklinde okunması e, tek boyutlu ve yanlış bir e, yorumlama olur. Yahudi fıkhını bilmiyorum ama tabii burada şu da var. Hazreti Musa Yahudi fıkhına, e, bu arada henüz Tevrat da gelmemiş, öyle bir durum da var. Yani kendisi vahiy muhatabı değil ve ona göre de hala burada biz Yahudi fıkhını konuşuyoruz ki benim buradaki yorumum da aslında yanlış bu anlamda. Ee, bu Hazreti Musa'nın bu davranışı Yahudi İsrailiyat fıkhını ve İslam fıkhını bağlayıcı değildir. Bunu anlamamız gerekir. Yahudi fıkhını bilmiyorum ama İslam hukukunda mehir kadına ödenir. Kız baba onu ücretle tut dediğinde, bu ayete işaret ediyor orada. Dediğine göre Musa peygamberin yapacağı işin bir karşılığı olduğu kabul ediliyor. Bu sekiz yıllık işi kıza ödeyeceği mehir olarak okursak, yani ben yine bir İslami fıkha göre konuyu yorumlamak istedim. Çok makul değil ama yine de. Çünkü Hazreti Musa e, mehirle ilgili e, emri ilahiyi, Kur'an-ı Kerim'i, geleceğe gidip Kur'an-ı Kerim'i okuyamayacağı için bunun muhatabı olmasını ve bundan da sorumlu olması gerektiğini düşünemeyiz. Ama yine de burada bunu gözlemleyebiliyoruz. Şöyle, bu sekiz yıllık işi kıza ödeyeceği mehir olarak okursak, kızın Musa Aleyhisselam'ın mehrini iş gücü olarak ailesine ödemesini kabul ettiği şeklinde anlayabiliriz. Yani Hazreti Musa bir iş gücü karşılığında kıza mehrini ödemiş oluyor. Bu kadar. Yani kızın aile, Hazreti Musa'nın ailesine destek vermesi yoluyla, hizmet etmesi yoluyla E, onunla e, evlilik akdini gerçekleştiriyor. Yeni, yani aslında kız mehir olarak Musa peygamberin kendileri için çalışması iste, isteğini babasına iletmiştir. Zaten ortada bundan başka bir seçenek de yoktur. Yani yukarıdaki o ayeti okursak kızın Musa peygamberin babasıyla konuşması kendi mehrini babası için isteme, babasına vermesi, ailesine vermesi manasına da gelebilir. Yani bunu da böyle okumamızda herhangi bir sakınca yok herhalde. beş. İslam'da beşinci iddiası, İslam'da kadının eşini seçme hakkı yoktur. Kur'an'a göre kadınsanız istediğiniz erkekle evlenemezsiniz. Evet, burada yani konunun özetine geliyoruz. Çünkü e, İslam'da kadın hani bu zikre göre, bu fikre göre ikinci, üçüncü sınıf vatandaş, hatta insan yerine de konmaz, maldır falandır filandır. Burada bunun vurgusunu yapmaya çalışıyor. Ben de tabii ki hemen ilgili ayetlerle bakalım İslam'da kadın eşini seçebilir mi üzerine yoğunlaştım. Eğer bir eş yerine başka bir eş almak isterseniz bunlardan birisine, yani boşanmak istediğiniz kadına birisine yüklerle mal, mehir vermiş olsanız bile ondan hiçbir şey geri almayın. Onu iftira yoluyla ve açık günaha girerek mi alacaksınız? Vaktiyle birbirinizle katıldığınız ve onlar sizden sağlam teminat almış olduğu halde onu nasıl geri alırsınız? Demek ki Kur'an'a göre kadınlar erkeklerle evlenirken mehir alırlar ve sağlam bir anlaşma yaparlar. Bu arada bu sağlam anlaşma ayetin tam Arapça metninde misaken galiza diye ifade ediliyor. Kadın sağlam bir teminat alıp akitleşme yapınca nasıl oluyormuş da kadının eşini seçme hakkı olmuyormuş. Yani bunlar tamamen İslam'a yaftalanmak istenen, yapıştırılmak istenen kirli çamurlardır yani. Hani öyle düşünüyorum. Kadınları, diğer ayeti de okuyayım hızlıca. Kadınları boşadığınızda bekleme sürelerini tamamlarlarsa aralarında güzelce anlaşmaları durumunda eşleriyle nikahlanmalarını engellemeye çalışmayın. Demek ki eşlerin evlenmeleri onların güzel biçimde anlaşmalarına bağlıdır. Yani kadın seçer, karar verir, imzalar ve bu ona verilmiş çok açık bir haktır. Hatta burada yani eski eş siz evlenemezsiniz, o benim malım da diyemez yani. O iki kişi an, güzelce anlaştıkları takdirde olay bitmiştir. Bu kadar yani. Bu dile getirdiğiniz sözler ancak İslam'ı çirkin göstermek veya kadınların haklarını imha etmek için uydurulmuş şeylerdir. İnşallah üzerinde düşünmenize vesile olmuşumdur. Selamlar, iyi yayınlar demişim. Evet, konu bu kadar. Bana itiraz eden de bir arkadaş oldu. Onunla ilgili e, söylemlerimi de dile getirdim. E, bana katıldığınız için teşekkür ediyorum. İnşallah e, önemli, değerli bir e, bilgi olmuştur sizin için, sizler için. Bu tür yayınlarıma devam edeceğim. Özellikle Doruk'taki Beyin sayfasında yaptığım yorumları tekrardan değerlendirmek istiyorum. Kendisi bayağı çalışıyor. Bana katıldığınız için teşekkür ediyorum. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.